Ne haber anne? Göz hakkı mı?
Hı hı.
<laughs>
Göz hakkı.
Poşetimiz yok.
Yine kimin bahçesine girdiniz be?
Remziye'nin. Ama göz hakkı için poşetimiz yok.
Ah be.
Vallahi.
Bak buradaki yavruları gördün mü?
Yok görmedim. Nerede?
Gel gel şu bak ne kadar güzel bakıyor.
Geliyorum.
Minnoş minnoş.
Nasıl küllü. Bak bak.
Gel.
Ben çok özledim.
Gel şuradan bak şurada.
Gel.
Ben kiraz yedim.
Nerede?
Bak şurada. Görüyor musun?
Aa!
Çok güzel bunlar.
Hani neredeler?
Anana.
Bak şurada. Bir tanesi. Ondan renkli.
Umur bak şurada yukarıda çok güzeller var.
Daha iyi.
Toplasana biraz.
Ah.
Bize.
Al.
Tabii bizim boyumuz şey 1.60
Ah.
Bile yok.
Beyazın topladıkları nasıldı?
Kısaldık.
Güzel miydi?
Güzel ha?
O da yukarılardan aldı. Biz aşağıdan yapmaya çalıştık.
Sen yedin mi?
Çok güzel kirazlar değil mi?
<laughs> Burada yedim.
Yarın da şey dut toplarız.
Size.
Ya.
Oradan aradan sinir oldu, ne yapalım?
Oo. Umur Bey ne yapıyorsunuz?
Sen de mi geldin çocuğum?
Bir şey yok, bir şey yok. Çekme.
Ha, ben bunu dedim ki.
Çekme, çekme.
Gel Çivon.
Çekil oradan.
Gel koçum.
Var mı? Aa burada var.
Çekil oradan.
Var var. Her tarafta var. Güzel. Ama heh,
Anne erikler çok olmuş ama.
Maşallah bayağı güzel vermiş teyze.
bitlenmiş değil mi çok? Evet.
Çok güzel buradaki ağaç.
Buradaki bu dal da bak bitli işte. Erikli şey. Şu dal bitli.
Ben de parmağımı koyuyordum senin gibi.
Ötekiler güzel.
Ne?
Zor eriklerden bir de güneş gören yerden al.
Koyuyordum senin gibi. Anne. Bakayım.
Şu aralardan da yapraklardan görünüyor ya.
Bu kadar topladım sana.
Kırmızılardan çıkar.
Aa, en kırmızısını aldım. <laughs>
Çiçek yaprağından dalı
Nazo'yu birisi dışarı çıkarmış. Nazo değil neyse.
Kara kulak.
Kara kulak falan.
Gel.
Bak şurada da var galiba.
Kim çıkardı acaba?
Beyaz bu.
Bir bak. Şurada hayatım. Al diye şey yapıyorum.
Gel Çivon.
Çek diye değil.
Gel koçum.
Oo.
Senin için bilmiyorum.
Çivon. Gelecek mi?
Oo iyi ha. Bu da karıma torpildir ha.
Ya.
Ben şimdi bunları toplayacağım, sonra tam ortanıza atacağım, dövüşeceksiniz.
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir espri.
Güzeller için. Ya. Ve sonra cüce fırlatacağım. Mancınıkla.
Aşkım onu çok zengin olunca yapacaktık.
Bakalım çilek var.
Manamam mamam. Manamam mamam. Mamam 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 mamam. Manamam mamam. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Ben topluyorum galiba ha. Cero. Hadi yine iyisin. Köfte.
Gel romantik.
Romantik mi? Al o zaman.
Safiye Soyman'la neydi o adamın <laughs> kocasının videolarına döndük yani.
<laughs> Evet. Doğru.
Size çilek toplayacaktım da. Yok maalesef, bitlenmiş çilek.
Hadi ya.
Evet.
Bak yukarıdakiler Allah.
Çok tatlısın.
Yukarıdakiler ne olmuş öyle yahu?
Çok da fotojeniksin. Aşkım artık bıraksan mı? Hani zaten yani zaten biz bir posta yedik bu arada.
Bence de bırakayım yeter.
İçerisi de yedi.
Danalar ben yemedim hiç.
<laughs> İşte sen hiç yemedin, sen ye.
Oo.
Nice.
Aşkım o kadar güzel görünüyor ki filmlerdeki bir kare resmin şu anda. Ay, gerek yok öyle bir şey yapmana. Arkanda güneş zaten parlıyor ya.
Darım, darım.
Sen karanlıksın.
Ben görünmüyorum muhtemelen.
Evet, o yüzden çok güzel.
Darara, darara. Yok Moş baş.
Götlüler.
Monomoş.
Sofiştom.
Monomoş.
Alın tarçın size.
Hani tarçın?
Devam.
Ne tarçını?
Ne şu?
Anam.
Koy koy.
Ay benim seçtiklerim daha güzel.
Tabii ki de güneş tarafından diyorum size, güneş tarafından gidin oradan toplayın daha güzel olur.
Bunlar köylü gibi şeyden topladılar değil mi Remziye teyze?
Önden önden.
Ha işte. Anlamazlar ki, ne anlasınlar?
Biz Feyyaz'a öyle yön ver. Aa, blueberry. Bray.
Baba. Var senin işte senin neydi yaban mersin.
Blueberry. Evet, benim en sevdiğim. Çilek yiyemiyorum, bari bunu yiyeyim. Hadi.
Çileğe alerjisi var, en sevdiğim meyve biliyorsun değil mi teyze?
Hadi.
Valla.
Yani 10 tane 15 tane yiyebilirim bence.
Aa.
Şunu atıyorum ya.
20 tane de yiyebilirim.
Hangisini at?
Oha çok güzel.
Çok güzel şeyler. Gerçekten çok güzel. Aldım yani.
Şunu şuraya koyayım.
Hı.
<laughs>
Hı hı.
Hmm.
Hı hı.
İşte ben çilek şimdi almaya başladım aslında. Yoksa çileği pazardan.
Nerede? Ha, veriyor. Ha.
Pazardan. Ben almıyordum pazardan çilek kendim için.
Veriyordu zaten senin.
Var var.
Dört mevsim veren çilekleri vardı normalde. Onlar öldü mü?
Vardı ama yani o toprak falan şey yaptı. Çok değişti.
Hmm.
Vermiyorlar. Onlara ekecek güzel yer bulamıyorum.
Bir sene hatırlıyor musun? Dut değil de. Bunlardan tabii ya.
Hı.
Veriyordu.
Hı hı.
Fideler dikmiştin ona. Allah'ım veriyor da veriyor. Bitmiyordu ya. Orada da çok sivrisinek yapmıştı zaten.
Onlar şeydi, böğürtlen değil miydi onlar?
Arkasında çilek böğürtlen miydi yoksa?
Aha, aha.
Ha, böğürtlen de doğru.
Hı hı. Böğürtlen de onlar.
Ne kadar çok vermişti ya.
Çok vardı o zaman. İşte sonra incir yapacak. Yok, kayısı olur birkaç tane. Var birkaç tane kayısı. Bir iki tane armut verir. İncir verir sonra Temmuz sonunda, Temmuz'da falan.
Hı hı.
Öyle yani.
Bunları hep pembe toplamış teyze. Bak benim üstten koyduklarım hepsi şey kırmızı.
Olsun, tadları güzel, fark etmez.
Beni methetme kardeşim, bana para ver.
Wake.
Ne yapıyorsun sen?
Şişeyi de çekeyim de şuradan.
Basma çocuğa. Dinle. Dinle ya.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Çekiyor harbiden herkesi. Ha güzel, şöyle çekeyim. Teyzem açıksın. Ya bir arkadaşımız aldı bundan.
Hı hı.
Biz böyle yıllardır arkadaşız, bir tane bile fotoğrafımız yok. Sonra böyle geldi bir tane video çekti. Sonra onu böyle editledi küçük tatlı anları. Şey dedi, anı olsun dedi ya, hani çocuğuma bırakacağım bir şey olsun falan.
Güzel bir şey evet.
Hı hı.
Sonra benim de aklıma çok yattı. O yüzden annemden istedim işte.
Evet. O kadar ki her taraflarda çöp, köpeklerini çıkarıyorlar, şimdi toplamıyorlar.
Hı hı.
Eskiden hiç ortalıkta köpek dışkısı falan o şey
Evet. Tabii canım, temizliğiyle biliniyordu.
Ya bunlar eğitilmezdir ya. Bunlar katiyen eğitilmezdir.
yoktu, göremezsin.
Yok muydu?
Yok.
Şimdi var mı?
Şimdi var.
Aa.
Şimdi var, çıkarıyorlar, toplamıyor.
Hı hı.
Kim? Umur'u mu?
Ha, araba yıkayacağız ya.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
O yıkıyordu.
Ay her taraf bit, her taraf bit.
Yıkayın bakalım. Evet, evet.
Çok bit sevdiği.
Bit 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 bit.
Bir de tavuklar varken giriyordu tavukların oraya, Allah'ım üstüne böyle geliyor saçına falan, sonra iniyorlar aşağıya böyle insan bütün böyle suratını.
Ay.
Iy. Neyse tavuğum kalmadı, gitmiyorum oraya.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Eyvallah. Eyvallah.
Hey sexy lady, I like you for you know, no, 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 no.
Reisim.
Hey sexy lady, I like you for.
Çek arabanı yıkayayım baron.
Özbekleri yıkatıyorum ya.
Ben daha iyi yıkarım ama bilirsin.
Öyle mi diyorsun? Şey mi peki, puf sünger mi? Şeysiz mi? Fırçasız mı?
Fırçasız.
Wait a minute. Who are you?
Ben de sen kamerayı komple getirmedin sanıyorum ha.
Getirdim ya.
Ha? Duş jelinden yaptım ya. Özel karışım.
Ama çok güzel dananın kuyruk sokumuyla gerdan yağından yaptık.
Ama pille silmemiz sanki bana çok mantıklı gelmiyor ama.
Niye lan, güzel oluyor.
Falan diye.
Kurulama bezin var mı?
Yo.
İşte kurulama bezin olsa 10 numara oluyor.
Senin var mı?
Benim var.
Aga be. Senin mi peki?
Yok. Marketten <laughs> aldım.
Artık kameramansın. Artık senin bir görevin var.
Artık benim bir görevim var. Ben artık eski ben değilim.
Hayatım bitmiş benim. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Böyle hayat mı olur ya?
Hayatım bitmiş benim hayatım.
Yağmış. Evet. Kameraları oynuyor. Çocuklar araba yıkıyor, ne diyorsunuz?
Süper yıkıyorlar, ellerine sağlık.
Biz de derin, biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz. Öyle şey yapma yani biz.
Yalnız kıyafetler çok uygun değil. Ben kot şort beklerdim. Bizimle değiller.
İyi yıka aslanım, hadi bakalım. Teyze nereye çekiyor?
Ne bileyim ben. Sizi elimi o öyle verdi ya bana.
Annem şov şu anda.
Evet. Annem de mi araba yıkamacısı?
Ya sen neysin? Özbek misin be aslan? Afgan mısın nesin?
Ben doğuştan hortumcuyum ben.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar. Ne hortumu? Kanalizasyon borularını bağladılar.
Anne bu ne? Burada kuş boku var. Ben hiç beğenmedim bu arada yıkamayı. Daha da gelmem buraya. Ceren kenara gel. Ceren bunun için değmez Ceren.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Değmez aşkım. Kapatmayacağım. Bundan sonra senin mesleğin bu anne. Birazdan yeni bir araba gelecek.
Hız kesmeden.
Tam araba yıkama şey, dış yıkama biliyorsun. 600, iç yıkama 800. İç dış. 1500.
Aşkım.
Daha da kapıyoruz.
Dur bari kocamı çekeyim.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man.
Yoruldum ben.
Hortumu teslim ettim. Arabamı yıkadım. Çok başarılı bir yıkama oldu. Teşekkür ederim. Şortsuzum, yapacak bir şey yok.
Orada bak o camın yanında.
Şurası. Çok yorulunca bana verebilirsin abi. Tankerlerden yol çıkmıyor hiç. Bir de cam filmli olduğu için.